Balgruuf.
You might be a guest in Dragonsreach, but you're starting to try my patience.
Senin sabrını mı taşırıyorum? Seni az önce patakladım ben. Teslim oldum. Bana birkaç saat ver, pılımı pırtımı toplayayım, teslim olacağım dedin. O tahtta ne işin var senin?
I'm concerned about the Jarl's.
Müzik de deli etti, başa sarıp duruyor zaten.
Whiterun guards have been redeployed to fight the Stormcloaks.
Akçay ejderhalardan nasıl koruyacaksın? Neden imparatorluğu?
What would you do? If we do not send men to fight you find yourself guarding one of Ulfric's men.
Teslim olman gerekiyor.
And if an assassin slips past the Night Watch, we won't have a Jarl at all.
Now, if you don't mind, I've got a city to keep.
Without Balgruuf's leadership, Whiterun will descend into chaos.
Bunlar burada muhabbet ederken bir F5 yaptıydım ben.
Nonsense. If Balgruuf falls, someone will take his...
Bir oraya geri dönsek, bunun peşinde dolansak. Nerede hızlı kayıt? Bakalım olacak mı?
Tell me, Vignar, was all this worth it? How many of those corpses lining our streets wear the faces of men who once called you friend?
Haydi uzatma muhabbeti.
What about their family? Hey, what?
Enough! Both of you! There is a burning city out there that needs a government.
He's right. Galmar, come.
Uzatmayın muhabbeti.
This isn't over.
Haydi.
Hear me, you old fool?
Bitti. Bitti. Teslim olacaksın artık.
Get over to Windhelm. Tell Ulfric of our victory here.
I'm pretty sure I killed more than you. I was counting.
Ulfric Fırtına Pelerine niye rapor veriyoruz daha? Balgruuf'u teslim almadık.
I surrender. Give me a few hours to gather my household. I'll depart. You have my word.
I fear the night, because werewolves and vampires don't.
Az önce de söz vermiştin. Gitmedin bir yere.
Disrespect a Nord and you disrespect me.
Yine tahtına oturmuştun. Şu müziği şimdilik bir kapatayım ya. Nerede? Sakın kapıdan içeri girer girmez kaybolma.
Only burglars and vampires creep around after dark. So which are you?
Hepsi.
Şimdi hepiniz burada toplandınız. Peki. Balgruuf.
I surrender. Give me a few hours to gather my household, and I'll depart. You have my word.
Ouch! Hey!
Ne hey.
Please, have mercy. I beg you.
I surrender. Give me a few hours to gather my household, and I'll depart.
Şimdi notlara bir bakalım.
You have my word.
Önce de denemiştik ama tekrar bir deneyelim bakalım. Set stage CW Siege Object 9000. Akçay için savaşmak tamamlandı.
I surrender. Give me a few hours to gather my household, and I'll depart. You have my word.
Diyor musunuz? Niye kapıya doğru ilerlediniz? Her seferinde başka bir yerde mi duruyorsunuz?
I surrender. Give
Sabah olunca ne yapacaksınız bakalım?
me a few hours to gather my household, and I'll depart. You have my word.
Birkaç saat dedin. Sabah oldu. Hadi bir gün daha bekleyelim senin için.
I surrender. Give me a few hours to gather my household, and I'll depart.
Divine smile on you, friend.
You have my word.
You know, if you've got the aptitude, you should join the Mages College in Winterhold.
Ouch! Hey!
Next Imperial I see is dead.
Aferin, hep öyle ol.
Get over to Windhelm. Tell Ulfric of our victory here.
Gidip söyleyeceğim de. Ragnar, seni son burada bıraktığımda kayboldun.
Get over to Windhelm. Tell Ulfric of our victory here.
Tahta yine Balgruuf oturmuştu. Müzik hala devam ediyor mu? Devam ediyor. Oyundan bir tamamen çıkalım. Bir de öyle deneyelim. İnternette biraz daha araştırdım. Birkaç yöntem varmış. Bunlardan birisi Akçay'da savaş bittikten sonra şu anda görev Ulfric Fırtına Pelerine rapor ver. Hızlı yolculuk yapmamak. Bu birazcık uzun sürecek. Bakalım.
We sure showed them.
Hiç hızlı yolculuk yapmadan Miğfer Yeli'ne gitmemiz gerekiyor.
What do you...
Mesafesi neydi oranın? Veya da mesafemiz var ama bakalım. Bu müziği kapatmanın da bir yolu vardı. Remove M U S Combat Civil War War Civil War Not found. Remove music. Tamam. Gitti mi? Bu sefer gitti galiba.
Normal müziğe döndüm mü? Onca yolculuğu savaş müziğiyle yapmak istemiyorum. Döndü galiba. Evet. Normal müzik başladı. Şimdi hiçbir yere uğramadan tam gaz Miğfer Yeli'ne gidelim bakalım. Soğuk Saban çiftliğini daha önce keşfetmemiş miyiz? Bir ara şu malzemeleri de toplamaya gelmek lazım. Müziğin sesini biraz daha yükseltelim. Siz necisiniz? Haydi. Ulak, senin derdin ne? Anlat bakalım.
I've been looking for you. Got something I'm supposed to deliver. Your hands only. Let's see here. I've got a letter and a lot of gold. Something about it being your, inheritance. Oh, and sorry for your loss. Looks like that's it. Got to go.
Kim öldü acaba? Letter of Inheritance. Kim ölmüş? Severio Pelagia. Ne zaman yardım etmiştik acaba?
Bu taraftan mı gitsek, o taraftan mı gitsek? İki yol da aynı gibi. Duman geldi şimdi aklıma. Onunla survival oynamıştık. Her yere atımızla gitmeye çalışıyorduk. Survival, hayatta kalma modunda oynamak zevkli ama şu hızlı yolculuk bazen bayağı avantajlı oluyor. Buralarda kısa yoldan gidebilir miyiz? Bence gidebiliriz. Aha, ejderha mı? Neredesin? Aha. Seninle de mi uğraşacağız? Dur bakayım.
Sağ solu fark etmiyor. Soldan gidelim. Şurada kalıntılar vardı galiba. Tunç Buz Mağarası. Buraya hırsızların görevinde mi geliyorduk ki? Tanıdık geldi girişi. O işte. Uğraşmayacağım sizinle. Bırakın peşimi. Maşallah atımız da bayağı uzun süredir hiç soluklanmadan koşuyor. Eğitimler işe yaradı herhalde. Hata ayıklama modunda olduğum için sayacı aktifleştirmedim. Kaç dakikada geldik hiç <laughs> bilmiyorum. Artık render'la görürüz. Eğer bunlar işe yararsa. İnşallah işe yarar.
Horses. All day long. Do you have any idea how dull horses are?
Sen öyle diyorsan öyledir.
The Imperials think us all lawless beasts.
Ulfric. Benimle konuş. Lütfen.
We've driven the Imperials out of Whiterun.
Evet.
This is good. Very good.
Güzeldi.
We now control the center. It's a powerful position. One I aim to keep. We'll call you Ice Veins now, for the thick blood of our land has seeped into your heart. Here, take this. It's an Imperial officer's sword. A fitting weapon to use against our enemy.
Teşekkürler. İmparatorluğa karşı sonraki adımımız ne olacak?
I suspect you'll be of greater use to us with greater freedom. So you're free to engage the Imperials as you see fit. But I also want you to find our hidden camp in Falkreath. Galmar will have special tasks for you, and will need you when we liberate the capital.
Orada tam olarak ne yapacağız?
You'll be doing whatever Galmar tells you to do, and causing as much mayhem as possible for the Empire and any Jarl who supports them.
Peki.
For Skyrim!
Skyrim için. <laughs> Hata ayıklama videomuzun sonuna geldik. Başarılı bir şekilde görevi teslim etmiş olduk Ulfric'e. Videonun uzunluğunu bilmiyorum ama belki de arda arda yüklerim. Neyse. Ragnar devam ediyor arkadaşlar. Hatayı düzeltebildik. Müziği düzeltmek için kullandığımız kodu tekrar göstereyim. Remove Music, Manisa, Urfa, Samsun, Combat, Civil War. Hepsi birleşik. Remove Music'le bu ikinci kod arasında bir boşluk var sadece. Müziği düzeltmek için bu kodu kullandık. Bir de savaş bitip de, Akçay Savaşı bitip de şeyden sonra Ulfric değil, Balgruuf'u teslim aldıktan sonra hızlı yolculuk yapmadık. Atımızla koştura koştura geldik. Eğer sizin de başınıza gelirse böyle bir durum, görevi devam ettiremezseniz bu taktiği uygulayabilirsiniz. Bunun dışında birkaç şeyden daha bahsediyor paylaşım yapan. Bunlardan bir tanesi Ahırlardan bu at arabalarını kiralayıp birkaç durak gezmek. Gezdikten sonra oyun devam edebiliyormuş. Eğer az önce yaptığımız bu Akçay'dan Miğfer Yeli'ne kadar uzun yolculukla gelişimiz işe yaramasaydı onu deneyecektim. At arabalarıyla yolculuk yapmayı. O da işe yaramazsa bir ihtimal daha çal olarak işaretlenmiş.
I'm not much of a strategist, but Lord Ulfric listens to my counsel all the same.
Bunlar ne? Şu anda buranın artık dostuyuz. Her şeyi alabiliyoruz. Çal olarak işaretlenmiş herhangi bir şeyi alacağız. Birilerinin gözü önünde.
If you have any news of the Western Holds, take it to Ulfric immediately.
Sonra tutuklanıp onun cezası kaç altınsa ödeyeceğiz. Hapse gitmemize gerek olmayabilir. Bir hapse gitmeden ödeyip bir de hapse gidip, tabii bunun için üstümüzde hiç çalıntı mal olmaması lazım. Çalıntı mallara el koyuluyor çünkü. Şu anda sadece soğuğa direnç var. Gerçi bu <laughs> taktiği yapmamıza gerek kalmadı da ona dikkat edin arkadaşlar. Oraya kadar gelirseniz. Bunların üçü de işe yaramazsa Google'da aramaya devam. <laughs> Bu videonun altına yazarsınız arkadaşlar. Bunlar işe yaramıyorsa ben de araştırıp videonun altına yorumlarda başka ne seçenekler var onları yazmaya çalışırım. Bugünlük bu kadar diyelim. Buraya kadar izlediğiniz, takip ettiğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, zile tıklayıp uyarıları aktifleştirmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğendim butonuna tıklamayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Jorleif, I want you to send a messenger to our western camps.
Hoşça kalın.